Arkadaşlar bugün şey ne yapacağız söyleyeyim mi? Bugün biraz şey yapacağız. Uyuyacağız. Ya da şaka şaka. Arkadaşlar bundan şey bundan isteyenler şimdi özel sitesine gelip alsın. Hiç kimse duymasın. Bir tek takipçilerime özel. Bakın. Koklayın. Hemen elime sıkayım. Şimdi elinize sıkacağım. Arkadaşlar bak, ben burada kamerayı durduruyorum. Ya da durdurmayayım daha. Hemen sıkıp geleceğim. Arkadaşlar şimdi ben bir kafeye gideceğim de burada video bitmesin ama. Şimdi dışarıda da video çekeceğim ama vazgeçtim. Üstüne falan giyineceğim ya. Şimdi. O yüzden şimdi kapatıyorum videoyu. Bay bay. Şimdi bir tane daha video yükleyeceğim arkadaşlar. Ama çok güzel bir tek bir de takipçilerime özel. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şey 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 diyeceğim arkadaşlar şey. Arkadaşlar.